Haftada bir gün yemek yeme günü olarak ilan ettiğim için bugün <laughs> özellikle arkadaşımıza söyledik bugün yap doğum günü yemeğini diye. Bol bol <laughs> yemek yedim açıkçası.
O gece ne bulduysa afiyetle mideye indirmiş Betül Demir ama sıkı rejimdeymiş. Diyetisyeni de işi sıkı tutuyormuş hani.
Her gün bana mesaj atıyor. Sabah 8'de başlıyor, gece 12'ye kadar, yatana kadar ne yedim, ne içtim. İçtiğim suyun bile hesabını veriyorum. Yani atıyorum günde 3 litre su içeceksem ama 3,5 olamıyor.
Tek tek bütün yediklerinin hesabını veriyormuş Betül Demir.
İşte sabah 7'de uyanıyorum, 8'de spora gidiyorum. <laughs> Ondan sonra Serkan Hoca'ya teslimim yani.
Duyan da başka birinden bahsediyoruz sanacak. Bu kadar sıkı diyete hiç ihtiyacı yok aslında güzel şarkıcının.
İçeride de onu söylediler böyle birkaç tane genç arkadaşım dedi, ne kadar zayıfmışsınız aslında diye. Evet, ekranda maalesef böyle yuvarlak hatlı olduğum için daha kilolu duruyorum. Ama gördüğüm gibi 34-36 arası gidip geliyorum yani.
Bu kadar diyetten bahsetmişken diyet bozan kalpli kurabiyelerini de hatırlatmak isteriz Betül Demir'in. Sevgililer gününde yaptığı kurabiyeler çok beğenilmişti.
Bak görüyor musun ne güzel kalpler.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor.
Şimdi diyet kurabiyeler peşindeyim. Onlar diyet kurabiye tarifi vereceğim yakında.
O zaman Betül Demir'i en kısa zamanda yeniden mutfağa sok.